Arkadaşlar selamlar, yepyeni bir gün ve çok özel bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün dostlar ilk defa sizlerin sayesinde yaklaşık bir saat içerisinde çok güzel bir ünvana sahip oldum. Ve bunun için her birinize teşekkür etmek istiyorum. Bunu dostlar biz yayında anlık yaşadık. Böyle bir on dakikada gelişen bir şeydi değil mi Bulut? Yani bir saat dedim az önce ama aslında on dakikalık bir şeydi bu.
on dakikalık bir şey aynen.
Aynen. Yaklaşık on beş bin kişinin izlediği bir yayın yaptık geçen gün dostlar. Katılmış olan dostlarımız biliyordur. Katılmayanlar için zaten birazdan uzunca böyle bir o günkü chatle birlikte detaylandırılmış o görüntülerden sahneler gelecek. Şu anda ünvanım mesaj kutumda dostlar. Önce o sahnelere bakalım. Bilmeyen bayağı kişi vardır çünkü. Sonrasında ise ünvanımıza vesaire bakalım. Şimdiki hedeflerimizden falan bahsedeceğim popülerlikle ilgili. <laughs> Çünkü çok saçma şeyler oldu. Yani ben bu kadarını beklemiyordum açıkçası ama bu yaşanılandan sonra olayı ben de ciddiye almak istedim. P U B G Mobile hayatım boyunca hiç popülerlik kasmadım dostlar. O yüzden zaten yirmi milyonlarda geziyorduk hep. Ama bir kararı aldık ama sizin de böyle bir çullanışınızla ben daha bir heyecanlandım şu anda. Resmi ve takım elbise falan giyecektim Bulut bu videoya başlarken yani.
<unintelligible> Yakışırdı ama he.
O kadar, evet. Canlı yayında dostlar oyunum, bak oyunum çöktü. Bilgisayarım çöktü. Üstüne yayınım çöktü.
<chuckles> Yayın sıfır oldu şeyi.
Bir insan, bir izli, evet bir iz, yayın dostlar sağ sağda böyle işte bizde yayına verdiğimiz megabyte böyle görünüyor. Böyle tak diye sıfıra düştü yani bütün yayın kalitesi gitti. Zaten o sıra chatte G G spamini de göreceksiniz. Bir kitle nasıl popülerlik atarak oyunu, bilgisayarı ve yayıncının yayınını çökertebilir? Bugün onu izleyeceğiz. Gerçekten çok güzel. Yani benim için harbiden hani yayından sonra bile sekiz kere izlediğim anda, o yüzden bunu videoya dönüştürmek istedim.
<chuckles>
Bu arada arkadaşlar hayatımda ilk defa bir şeyi başarmam için sadece size ihtiyacım var. Yani kendi çabamla ne yaparsam yapayım başaramayıp sadece sizin yardımınızla başarabileceğim bir video bu. O yüzden daha fazla kişiye yayılabilmesi için lütfen tam olarak şu anda birer like atarsanız çok tatlı olur. İzlemiş olduğunuz bütün videolardan daha çok like'a ihtiyacımız var bu videoda dostlar, çünkü ben ne yaparsam yapayım bunu yapamam, sadece sizle başarabilirim. He bu arada o an yayındaysanız dostlar o kısmı ileri sarabilirsiniz, biraz uzun olacak ama bilmeyen çok fazla kişi var, onlar için koyduk. Yeni ünvanımızı alacağız, ona bakacağız. Popülerlik sıralamasındaki hedeflerimizden bahsedeceğiz. O zaman o kısımlar bir gelsin. Müzikleri açacağız. Tamam, okey. Onda okeyiz. on üç bin kişiyiz bu arada. Like'ı da on bin yapalım mı artık? Size zahmet. dokuz bin iki yüzde kalmış. Ücretsiz popülerlik için gösteriyorum. Lütfen araba, uçak, muçak istemiyorum. Hiçbir şekilde öyle bir şey yapmayın. Rica ediyorum. beş yüz on iki iki yüz seksen iki altı yüz yetmiş dört. İnşallah lobim donmaz. beş yüz on iki iki yüz seksen iki altı yüz yetmiş dört. Bu arada bir de şeye bakmam lazım. Kaç dakika var? yedi dakika, tamam süper. beş yüz on iki iki yüz seksen iki altı yüz yetmiş dört abi. Hayır, uçak muçak istemiyorum ya. Her gün ücretsizlerden atsanız kafi abi, yeterli o kadar. Bu arada şu an büyük ihtimalle inanılmaz geliyor. Biriyle takıma girmem lazım şu an. Onu görmemiz için. Mesela let's go baby, gel kardeşim bir. Bak bak bak. Şuraya bakın. Silüeti görünüyor, görüyor musun bak. Oo. Bak bak oğlum. Bulut. Popülerlik istedim, oyun çöktü şu an. <laughs> Konsere kadar bitmesi lazım bu arada. Abi gitti. Şu an gitti arkadaşlar.
Evet. <laughs>
Acaba kaç geldi? Onu da onu da bakmadık lan. Bak, bakan var mı tam sayısına ben söylemeden önce? Şu an çöktü. Şu anda çöktü dostlar.
Nasıl geliyor var ya şu an çok.
Evet çöktü çöktü, oyun çöktü şu an. Ve konserin beş dakikası var şu an. Ne yapacağım? Ulan konser çıkışı yapsaydık bari ya.
Düzelir beş dakikada bence.
Arkadaşlar durun bir. yirmi sekiz milyon iki yüz otuz k. Tamam, rahat bir yüz k gelmiştir.
Oha bakmış mı ona? <laughs>
<laughs> Eksi beş yüz F P S. Harbiden şu an öyleyim. bir F P S oyunum. Gitti ya. Vallahi gitti. Aha düzeliyor düzeliyor.
Ha düzeliyor galiba.
O durun dedim ya, durdular. Canımsınız. Bir dakika. Oha. <laughs>
Nasıl geliyor zekalı?
Bu ne oğlum? <laughs> yirmi sekiz bin iki yüz. Yok yirmi sekiz milyon iki yüz bin demişti. Oha! yirmi sekiz milyon beş yüz seksen iki bin.
Bak bak nasıl artıyor.
Aa sağ altı kes, sağ altı kes chat. Arkadaşlar sağ alta bakın. Tamam.
Helal lan size.
Abi vallahi yemin ederim oğlum duygulandım lan şu an.
<laughs> Vallahi helal olsun.
Vallahi duygulandım ha. Oğlum dört yüz bin şu an geldi.
Çok iyi ya.
Bir anda dört yüz bin. Düşünsene sıfır bir hesap açsam bir anda dört yüz k popülerlik.
Çok çok iyiler ya.
Ve ücretsiz de yapıyorlar bunu. İnanılmaz bir şey. Ama şu an sorun şu ki arkadaşlar kullanamıyorum bilgisayarı.
Tıklayamıyor ki.
Duralım. <laughs> Konser çıkışı atmayanlar atsın. Vallahi yeter. Şu an kullanamıyorum oyunu. Vallahi çöktü. Yükleniyor diyor. Ne yükleniyor?
Popülerlikler.
Attığınız popülerlikler yüklenmiyor. Düşünün. Oğlum konser kaçacak. Alo. Ne yiyeceğiz? Piç bunu hesap etmedim işte Bulut. Kapatıp açmam lazım çok hızlı.
E, hızlıca, aynen hızlıca çık gir yapsana. Daha zaten var.
O, aa, oğlum direkt bilgisayarıma eklediniz. Nasıl bir popülerlik atma şekli o? Ama abicim lütfen şu anda girdiğimde tekrar onu yaşamayalım.
O beğeni de on bin olmuş.
Evet süper ya, elinize sağlık. Daha bir şey istemiyorum valla. Harika bir detaysınız yani. Çok farklı bir detaysınız.
Çok iyiler. Ben bayılıyorum.
Evet farklı bir olaysınız abi siz. Teşekkür ediyorum, saygılar. Ama şu anda kasmaması lazım. Aa oğlum yayın bile gitti. Yayın bile kırmızı. Oğlum niye öyle oldu lan?
Şeyden büyük ihtimalle O B S yüklenme. <laughs>
Arkadaşlar yayın yayını bile çöktürdünüz. Wi-Fi'leri kapatın. Benim şeye ba- benim modeme bağlı olan herkes şey yapsın. He?
Ha, bu arada evet.
Bu kapalı, bu bağlıydı Bulut.
<laughs> O bağlı ama açık değil o galiba.
Kapalı mı bu?
Kapalı o.
Yemin ederim yayın gitti. Lan bir popülerlik istedim, başıma gelene bak. Alo. Yayın kırmızı bulut şu an.
Sıfıra düştü şey.
Sıfıra düştü bitrate.
Ha, düzeldi.
Düzel lütfen, düzel lütfen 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 lütfen. Oğlum ne yaptık lan biz?
Bu arada internet, internetle alakalı değil.
Geldim. Geldim, gitme. İnternetle alakalı değil oğlum, yayını bile çökerttiler, şaka mı bu? Bir popülerlik istedim, yayınım gitti, bilgisayarım gitti, yayınım gitti. Arkadaşlar az önce O B S kıpkırmızı oldu ve dedi ki veri alınamıyor, yani sıfır kilobayt veri alabiliyorum. atmış olduğunuz popülerlikler yayını çökertti. Bu arada on beş K'yı gördük az önce. iki dakika kaldı, açamıyorum oyunu, açamıyorum, öyle bir sorun var. Ne olur açıl lütfen, Allah kahretsin onu.
Abi açılmıyor ki. Bir saatte açılıyor. Çık ne olur çık, atmayın artık.
Vural abi oyunun müziklerini aç abi.
Oğlum atmayın artık, ne olur atmayın. Giremiyorum konsere. Gördüğünüz gibi dostlar gerçekten yayından sonra vallahi Bulut kaç kere izlemişimdir değil mi? Ya çok defa izledim.
Abi baktık ya sürekli. O bilgisayar çökmesi.
Evet, hatta Instagram story'ime attım. O kadar hoşuma gitti ki arkadaşlar, Instagram story'ime attım falan.
Aynen. <chuckles>
on dakikada bilgisayarım çöktü ve on dakikada bir nokta dört milyondan daha fazla popülerlik aldık. Öyle söyleyeyim size. Yani sıfır bir hesap olsa düşünsene, sıfır tak bir nokta dört milyon yazacak falan. Gerçekten çok tatlıydınız. Her birinize kocaman teşekkür ediyorum. Bu sabah da bir kalktım ki mesaj kutumda şöyle bir şey, tamam mı? Her zamanki gibi bir şey yazdım işte, B P M P bir şey.
Ee, Vural Bey,
Evet buyurun. <laughs> Buyurun.
e, bu puanlarla ekmek alabiliyor muyuz Vural Bey?
Yok bu puanlar gerçi bana şu an ekmeğe döndü, evet <laughs> video çıktı. <laughs> Şuraya dostlar bildiğiniz gibi süreli öğelerimizin süresi bittiğinde falan bildirim gibi öyle bir şey sandım. Böyle sabah böyle uykuluyum tamam mı Ahmet, böyle tek göz böyle böyle bakıyordum. Bir bastım. Ana sıralama ödülü lan dedim, ben de ne alaka?
Sıralama ödülü. <chuckles>
Arkadaşlar popülerlikte hiç işim olmadığı için hani diyorum ki ben niye ben de sıralama ödülü? Meğersem böyle de bir ünvan varmış hani. Yükselen yıl, yükselen yıldız diyor.
Abi bir de bunu on dakikada aldın.
Evet on dakikada aldım bunu. Hani gerçekten inanılmazdınız dostlar. Popülerlik kasacağım dediğimde dostlar yirmi altı küsür milyon popülerliğim vardı. Bir anda şu anda otuz milyona çok az kaldı. Dün son günüymüş dostlar ve bugün sıfırlandı. Yani bugün tekrardan haftalık sıralamaya girebileceğiz. Geçen günkü story'm ekrana gelsin. Bakın on dakika içinde tak burada bir yazı çıktı. Büyük ihtimalle bu videodan sonra da çıkacak. Ama dostlar her zamanki gibi ne diyoruz? Olayımız araba, uçak, U C'li şeyler değil. Olayımız sadece ücretsizler abi. Bizim olayımız şu, mesela örnek veriyorum. Bizim olayımız bunlar dostlar. Lütfen hani değil mi Bulut? Bizim başka işimiz. Yani bak şey olur bak şey, şeye okeyim.
Abi.
Biriktirilmiş motora ve şu gümüş parçacıkla atılana okeyim. Ama U C'lilere kesinlikle dostlar.
Hiç gerek yok.
Evet hiç gerek yok. Zaten çok kalabalık olduğumuz için başarabiliyoruz. Ünvan takmadan önce şundan bahsedeyim dostlar. Ben popülerlik sıralamasını inceledim. Ağustos ayının sonuna kadar benim koyduğum hedef kendime yüz milyon dostlar. Yani yüz milyon artı. Bunu yapabilir miyiz bilmiyorum inanın ki ama yapabileceğimizi düşünüyorum. Videolarda böyle otuzar saniye yirmişer saniye hatırlatırsam olabilir. yüzüncü sıradaki en sondaki adam. Burada arkadaşlar hiç böyle tanımadığımız bilmediğimiz insanlar var. Yani aralarına ben de bir kafa atayım diyorum.
Yakışırsın buraya ama ha abi.
E, en alttaki adam yüz yirmi iki milyon bulut. Biz Ağustos sonuna kadar yüz milyonu geçsek devamı gelir onun bence.
Bence geçer.
Aynen şu anda tam dolu dolu bir ayımız var abi.
Ben inanıyorum.
Her gün dostlar unutmayıp eğer ücretsizlerden atabilirseniz çok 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 tatlı olur. Bakalım bu fight'e biraz geç girdik ama neler yapabileceğimiz hakkında fikrim yok. Gerçi fikrim var. O, o <laughs> yaşanandan sonra fikrim var. İnanılmazdı. Popülerlikle bilgisayar nasıl çökertilir bunu gördük. Şimdi yeni ünvanımıza bir bakalım nasılmış. Ben hiç almadığım için bilmiyorum. Yükselen yıldız altmış dört bulut.
Yükselen yıldız altmış dört.
Evet yükselen yıldız altmış dört yazıyor bak.
<chuckles> Bu arada güzel ünvan.
Gerçi sen yoksun şu an. Evet evet yükselen yıldız.
Çok güzel ünvan.
Yükseliyorum Bulut.
Yükselen altmış dördüncü sıraya yükseliyorsun.
Yüks- <laughs> Yükseliyorum şu an.
<chuckles>
Dur bakayım bayrakta sorayım. Beğen beğenen olacak mı? Aa Doh. Doh kanka yeni ünvan aldım var ya, görmen lazım kanka.
Kanka kart var.
İnanılmaz.
Evet kanka.
Abi videomda mısın?
Videodayım evet. Doh sen videoda mısın Doh?
Abi evet.
Kanka ne videosu atacağım bugün YouTube'a do?
Abi
Ne videosu atacağım bugün YouTube'a?
bilmiyoruz abi. Bootcamp eksi.
<laughs> Yükseliyorum arkadaşlar.
Ananın derdine.
Çok fena yükseliyorum Ahmet.
Merhaba.
Ahmet yükseliyorum.
Ciddi misin?
Ahmet evet çok ciddiyim yemin
Ciddi misin?
Oha.
ederim. Vallahi ciddiyim yani. Yükseliyorum, çok fena yükseliyorum.
YouTube'da mısın? YouTube'da mısın? YouTube'da mısın?
YouTube'da yü- yükseliyorum Ahmet.
Geliyor şu an.
<laughs> Durdurulamıyorum Ahmet.
Ahmet gitti abi.
Ahmet nereye gittin amına? Ahmet! Cemal çok fena yükseliyorum yemin ederim bak.
Aleyküm. Hesap değişiyor mu?
Aleykümselam.
Hesap değişiyor mu?
Cemal çok hesap değişiyorum gel.
Gel.
Ver I D şifresini ver.
Takımdan çık arkadaş işte.
Tamam.
Birini sen atacaksın sonra ben atacağım, tamam mı?
Tamam be. Tamam önce ben mi atacağım?
Evet, sonra da ben atacağım.
Tamam tamam hadi odadan çıkalım, ekleştik zaten gel.
Tamam mı?
Arkadaşlar şu an on yaşındaki çocuk beni dolandırmaya çalışıyor bak şimdi. Bak şimdi.
Ne diyor? Önce sen-
Evet önce sen atacaksın diyor bak.
Tamam tamam, ben sana güveniyorum. Sen de bana güven.
Hesa o, şimdi ama ben alın şimdi ben seninki şifresini değiştireceğim, sen de benimkinin değil mi?
Evet, hesap değiştir, hile değiştir.
Valla setin çok güzelmiş ama valla ben o, o set için bu takası yapacağım.
Atacaksın.
Tamam yaz kanka önce sen hesabı ver.
M dörtten göster. Şimdi sen göster. Şimdi sen at şifrenin kodunu. Sonra da ben atacağım. Söz.
Tamam bu var kanka bende.
Sen benim kardeşim kimi sayılırsın.
Hesap iyi mi kanka benim?
Evet, iyi iyi. Çok iyi.
Bak M dördümde şöyle bir desen var kanka.
Evet, çok güzel. Hadi şifreni at. Değişelim.
Kanka ilk önce sen atsana, beni böyle çok kandırdılar. At kanka sen önce.
Ondan sonra sen, sen de atacaksın, tamam mı?
Tamam söz. Vallahi sen at.
Ben atıyorum sonra sen at.
Tamam sen at ben de atacağım.
Bu adı Facebook'tan açmış ama hesabımı.
Facebook mu?
Facebook'tan açmışım.
Tamam.
Evet, Facebook. Şimdi şifreni öğrenip geliyorum, tamam mı? Çıkma gruptan.
Tamam. Tamam çıkmıyorum. Sen hazır tutsana giriş yerini.
Ben, ben öyle yapıyorum abi şu an oyunu açıyorum. <laughs> Merak ettim gerçekten her şeyi.
Yazıyorum, bekle.
Tamam ben de yazdım kanka, hazır bekliyorum. Çok merak ediyorum gerçek mi veriyor arkadaşlar. A- aşırı merak ediyorum şu an.
Abi yemin ediyorum bak şifresi bu.
Belki de günahını aldık çocuğun. Bir dakika kanka.
Şimdi sen at kanka.
Tamam ben de atayım. Doğru değil mi bak gerçekten?
Yemin ediyorum doğru ya. Şimdi sen at.
Attım.
Sen neden açmışsın? Ya bunu hardan açmışsın Cemal.
Bu da... Kanka bak bu birincisi Hotmail, ikincisi şifre.
Sana Facebook'tan.
Twitter'dan gireceksin. Denedin mi Bulut girmeyi?
Deniyorum abi. Yanlış diyor şifre. <laughs> Evet bir daha açsana bir.
Yanlış mı?
Tekrar yaz. Ee, yanlış abi. Şey doğru. Gmail doğru da şifre yanlış.
Kanka şifre yanlış diyor senin ha, giremiyorum. Diğer telefonumdan giriyorum, giremiyorum. Alo.
Neden?
Şifre yanlış diyor.
Ama, ama doğru.
Ama girmiyor valla.
Neden doğru axı?
Ama girmiyor.
Doğrudur ki. Play Games'ten yok. Facebook'tan.
Ben Face'ten dedim.
Facebook'tan deniyoruz zaten, girmiyor ama şifre yanlış diyor.
Play Game, Play Market'ten yaz. Play Market'ten. Play İçin olmasa ki Gmail'den yaz, tamam mı?
Play Market'ten mi girmeyi deneyelim?
Evet evet oradan yaz.
Ne oyalam oyalamaya mı çalışıyorsun oğlum ya?
Kanka oyundan, oğlum çocuk oyundan çıktı Bulut.
Senin hesabı deniyor işte.
Lan çocuk oyundan çıktı, onunki yanlış, bizimkini deniyor bir de utanmadan. Aa arkadaşlar ya. Oğlum bu çocuklar bunları nereden öğreniyor ya efendim?
Şey deneyeceğim. Dur abi G- Gmail'i deneyeceğim. Bekle bakayım.
Lan bu çocuklar bunları nereden öğreniyor ya? Abicim beni niye dolandırıyorsun bebe?
<laughs> Çok iyi olay değil mi abi?
İki dakikada diyor kanka gel hesapları takas edelim diyor, vermiyor hesabın doğrusunu bir de.
<chuckles> İleri dedim. Yok abi şifre yanlış diyor.
Yanlış değil mi? Arkadaşlar mailden dedik şeyden de ama küçük bir kardeşimiz olduğu için gidip kötü laf etmeyin <laughs> yani.
Evet evet.
Çocuk haklı işte, belki de arkadaşlarından öğrendi değil mi? Belki de kocaman bir adam buna yaptı, oradan biliyor yani, anlatabiliyor muyum?
Evet evet. Ama şey çok komikti ya. <chuckles> Çıktı ya bir anda. Deniyor şu anda.
<laughs> Benimkini almaya çıktı değil mi? Çocuk haklı işte arkadaşlar.
Evet evet.
Ben gram kızmadım.
Ama Gmail'i doğru vermiş.
Aynen gram kızmadım ama girseydi hesabına ona bir hediyem olacaktı, onu söyleyeyim. Eğer girseydi ona çok güzel bir hediyem olacaktı ama...
Değil mi?
Aynen.
Verseydi gerçekten.
Aynen aynen. Gerçekten vermiş olsaydı güzel bir şey planlamıştım. Emre yükseliyorum Emre.
Niye, ne oldu be?
Ben de yükseliyorum dayı.
Emre altmış dörde kadar yükseldim.
Kanka bunun kim olduğunu biliyor musun?
Fena bir yükseliş yaşıyorum Emre şu an.
İyi iyi.
Bak ünvanıma.
Ben de sana yükseliyorum dayı.
Aa, ben buradan giderim. <laughs> Arkadaşlar yok. Ben öyle bir şey oldu anda kaçarım ben hemen.
Ben de sana yükseliyorum dayı. <chuckles>
<laughs> Hemen kaçarım arkadaşlar ben. Kaos Muş mu?
Oo, evet Muş.
Oo, memleket nere?
Muş.
Kaos Muş.
Kanka valla aslen de Muş'um.
Öyle.
Ka Ka Kaos Muş nerelisin?
Gene de Muş'um. Muş Muş.
Aslen nerelisin?
Muş.
Nerede yaşıyorsun?
Muşlu ama İstanbul'da yaşıyor.
Tamam kanka peki, memnun oldum. <laughs> Arkadaşlar bir de Muş mimi vardı bilirsiniz. Kadın kaç yaşındasın dediklerinde bile Muş diyordu. Onun bir benzerini yapmaya çalıştım da çok olmadı. Onur çok fena yükseliyorum. Bak sana bir şey diyeyim mi? Anlatamam yani bu yükselişi. Zaten tahmin edebiliyorsundur ünvanı görünce. Böyle bir yükseliş olamaz Onur yani.
Ben de sana yükseliyorum bu arada.
O oğlum, oğlum <laughs> ne oğlum bu?
Evet. <chuckles> Yalnız ses tonu falan da şey iyiydi böyle. Ben de sana yükseliyorum bu arada.
Ben de sana yükseliyorum. <laughs> Yani utanmasam gerçekten karşılık verecektim. O kadar. Öyle bir ses tonu. Onur beni buradan görüyorsan Instagram Vural Üzül. <laughs> Yerel sohbette adımı mı gördüm ben?
Yükseliyorum. Bunu demek için herkes attı.
<laughs> Evet. <laughs> Vural abi gelirse hesabımı vereceğim. Bunlar nereden görüyor şimdi beni?
Harbi yayın mı açtın?
Abi nereden görüyorlar şimdi beni mesela? Bak gerçekten çok garip değil mi ya?
Abi sen yanlışlıkla yayın mı açtın ya? Dur bakayım.
Abi çok şaşırtıcı harbiden bak.
Vural abi, erkek arkadaşım tarafından tecavüze uğradım, bir de V S'de sen tarafından uğramak istiyorum.
Ne oluyor?
Oğlum ne oluyor bu oyuna? Lan ne oldu oğlum P U B G Mobile'a? Ahmet. Ahmet her yer eşcinsel kaynıyorum. <laughs> Ahmet bir tane karşı cinsten hoşlanan adam kalmadı oyunda.
Şok oldum bu arada.
Ben kaldım kardeş. Ben kaldım.
Oyunda bir tane karşı cinsten hoşlanan adam kalmadı. Hepimiz erkeğiz burada artık.
Abi.
Artık artık Bulut oyundaki erkek sayısının yüksek fazlalığından ötürü insanlar <laughs>
Çocuk
Abi senin hoşuna gidiyor gibi ha.
Abi çocuk şey diyor ama.
Abi benle ne alakası var yerel sohbetin?
Hemen onlara Instagram hesabına verdin.
Çocuk buraya demiş ki erkek arkadaşım tarafından tecavüz edildim.
Ay.
Bir de V S'de sen bana tecavüz et demiş.
Ama onlara Instagram hesabını veriyordun abi en son.
Oğlum şaka mı ya? Oğlum beni de bozdular işte.
<laughs>
Allah Allah. <chuckles> Niye böyle oldu ki ya?
Abi bu şaka falan mı arkadaşlar? Bizim yerel sohbetle alakamız yok ki. Yerel sohbeti basmasak Bulut şunu hiç duyamayacağız. Bak bir daha dinleyelim.
Evet, evet. <chuckles>
Abi Vural abi erkek arkadaşım tarafından tecavüze uğradım. Bir de V S'de sen tarafından uğramak istiyorum.
Of.
Olaya bak.
Oğlum.
Çocuğun nickine bak.
Sadece agam.
<unintelligible>
Oo, oğlum bir şey diyeyim mi? Ben bu çocuğu eklerim. Arkadaşlar yanlış anlamayın.
<chuckles>
Şey, video dışı birkaç soru soracağım.
Ne ne soracaksın abi?
Şey, şey yapmayın.
Ben de geleyim beraber soralım.
Yanlış <laughs> yanlış anlamayın.
<chuckles>
Şeyden ya arkadaşlar, o arada boşluk var, onu nasıl yapmış diye soracağım. Güzel videoydu arkadaşlar. Gerçekten bunun hatıra olarak kalmasını istedim. Çünkü Blackpink için açtığım bir yayında yaşadığımız bir şeydi ve ben bunun direkt özel bir video olarak kalmasını istedim. E tabii ki de bu popülerlik kasma muhabbetinde sizi bilgilendirmem lazımdı. Çünkü ilk defa bir şeyi başarmam için yüzde yüz size ihtiyacım var. Hani ilk defa böyle kendim ne yaparsam yapayım başaramayacağım ve yüzde yüz size ihtiyacım olan bir şey. Haberiniz olsun, dediğim gibi uçak, araba vesaire istemiyoruz abi. Yine de atanlara tabii teşekkür ederiz. Aslı'ndan Berat'ına, Semih falan vesaire, onların kendi şeyidir ama biz ücretsizlerdeyiz. Kendinize çok iyi bakın. İyi ki buradaydınız. Videodan çıkmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Videodan çıkmadan dostlar hala like atmadıysanız dediğim gibi ortalarda size çok ihtiyacımız var bu konuda. Video like atın ki daha çok öne çıksın. İyi ki buradaydınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.